İşletmenize doğru buz makinesi seçimi rehberine hoş geldiniz. Bu videodan sonra blenderım bozuldu, buzum soğutmadı derdiniz bitecek. Rehber video serimiz yanlışlıkla da olsa başlamış oldu. Bugün size buz makinesi seçme rehberi yapacağız veya işleyeceğiz, bilmiyorum onu tam. İşletmenize bir buz makinesi alacaksınız ve bu işten herkese olduğu gibi siz de muzdaripsiniz. Buzunuz yetmiyor, blenderınız kırmıyor, doğru soğukluğa içeceğinizi getiremiyorsunuz, sunumlarınız kötü görünüyor. Bunu nasıl çözeceksiniz? Bu videodan sonra her şey çözülecek. Evet, hızlıca başlamak gerekirse buz makinesi nasıl seçilir? Öncelikle işletmenize uygun buz tipini seçmeniz gerekiyor. Bir kafe için farklı, bir otel için farklı, bir restoran için apayrı buz makineleri gerekebilir. Bunu belirleyen birkaç faktör var. En önemli faktör vereceğiniz içecekle alakalı. Yani vereceğiniz içinde buzun nasıl göründüğüyle alakalı. Hem görüntü ve şıklık açısından hem de verim açısından doğru buzu, doğru buz şeklini seçmeniz gerekiyor. Genelde sektörde on sekiz yirmi gramlık gurme buz denilen buz çeşidi tercih ediliyor. Bu hemen hemen dikdörtgen prizma boyutunda içi dolu bir buz çeşidi. Genelde bir tane buz makinesi alınıyor ve genelde de bu biçimde oluyor. Bunu tüm içeceklerde kullanmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız en büyük problemin başında bu geliyor aslında. Tek tip buz alarak bu işi çözmeye çalışıyorlar. Aslında en büyük hata öncelikle burada başlıyor. Bu tip buzları içeceklerinize koyabilirsiniz ama çok daha lüks olan restoranlarda içeceklerin içine tam olarak koyamazsınız. Yani malt bir viski bir içecek verecekseniz içine böyle küçük bir buz koymanız çok mantıklı olmuyor. Çok fazla buz konulduğu için veya buz şekli kötü göründüğü için içeceğinizi daha kötü gösteriyor ve çabuk eridiği için de verdiğiniz içeceğin de tadını bozuyor. Peki bu sorunu tam olarak nasıl çözüyoruz? Bunun en doğru yöntemi şu. İçeceklerde kullanılmak üzere on sekiz yirmi gramlık erime süresi uzun, buz mümkün olduğunca büyük olacak biçimde bir makine tercih edilmesi gerekiyor. Bu buzu blender'a koymayacak ve hiçbir zaman da kırmayacaksınız. Aslında kırılmamak üzere bir buz makinesi temin ediyorsunuz. Daha sonra yapacak buzu temin ediyorsunuz. Bunu gazlı içeceklere veya gazsız içeceklere fark etmeksizin ürünlerinizi soğutmak için direkt kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum ki soğuk americano'da, kolada, sodada, buna benzer içeceklerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Fakat iş smoothie yapmaya veya ona benzer buzu kırmanız gereken bir ürün yapmaya geldiğinde bu buzlar tam verimli olmuyor. Aslında verimlisizlikten ziyade de süreyi uzatıyor ve blenderınıza da zarar veriyor. Türkiye'de ne kadar blender satılıyorsa ondan daha fazla blender haznesi satıyoruz aslında. Bunun sebebi de hep bu tip buzların kullanılması. Dur, hazne istiyorum, hazneni anlatacağım. Bravo. Bu buzları blend ettiğiniz zaman, blenderda yapmanız gerektiğinde diyeyim daha doğrusu, tipik yaşanan sorun şu alt taraftan su kaçırması oluyor. Aslında tek tip buz makinesi olarak hem yaptığınız ürünün kalitesini ve süresini uzatıyorsunuz hem de bu blenderlara ciddi zarar veriyorsunuz. Blenderınız ne kadar kaliteli olursa olsun bir süre sonra bu kadar büyük buz kırdığı için alt tarafından yüzde doksan dokuz bir süre sonra su kaçırmaya başlayacak. Bu da ya haznenin tamamen değişimine ya da buradaki bıçak takımının tamamen değişimine sebep oluyor. Aynı zamanda ön taraf içerideki bıçakların kırılmasının en büyük sebebi de bu tip büyük bir buz kullanmak. Peki siz bunu nasıl çözebilirsiniz? Genel geçer kurallarda, daha sonra genel kabul edilen kurallarda bizim danışmanlık verdiğimiz yerlerde de, ki Avrupa'nın büyük kısmı artık böyle yapıyor, İki tip buz makinesi almanız gerekiyor. Bir tane size söylediğim gurme buz, bir diğeri de zar olarak geçen Yarım zar, tam zar, İngilizce telaffuz edersem dice ve half dice olarak geçiyor. Bu tip bir buz makinesi temin etmeniz. Bu buzlar ortalama yedi gram civarında. Küçük, içi dolu bir buz yapıyor. Onu da görselini buraya bir yerleştirir arkadaşlar. Bir şeyi blend edeceğiniz zaman da bu buzu kullanmanızı öneriyoruz. Hem blender çok daha hızlı kıracak, buradaki dişleri de zorlamayacaksınız ve blenderınız da uzun süre size hizmet etmeye devam edecek. Peki diğer işletmelerde çalışıyorsak, daha çok alkollü barlarda çalışıyorsak burada ne yapmamız gerekiyor? Oradaki diğer sorun da yine ilk size örnek verdiğim, genelde herkesin kullandığı on sekiz yirmi gram aralığındaki içi dolu buzu aldıklarında yaptıkları içeceklere göre bu buzu çok küçültmeleri gerekiyor. Bunun en doğru yolu bir buz kırma makinesi alıp bunu bu şekilde çözmek. Bunu en doğrusunu böyle yapmak gerekiyor ama orada da buz kırma makineleri çok fazla tercih edilmiyor. Bunu blender'da halletmeye çalışıyorlar. Biraz önce anlattığım sorunun aynısı burada da geçerli oluyor. Blender'ın ömrü oldukça kısalıyor. Orada da yaptığınız kokteyllere göre, içeceklere göre seçmek üzere yine farklı buz makineleri konumlandırmak gerekiyor. Eğer kar buz gibi çok ince buzlar elde etmeniz gerekiyorsa buna uygun özel buz makinesi alabilir veya buz kırma makinesiyle diğer buz makinenizi destekleyebilirsiniz. Kokteyller dışında daha güzel, daha butik diyeyim ben ona, viski gibi, ona benzer gibi içecekleri servis etmek istediğiniz zaman da çok daha güzel buz makineleri var. Tam kare yapan, yirmi üç gram, yirmi sekiz gram, otuz altı grama kadar çıkan buz yapan makineler var. Bunların şekli de senin istediğin şekilde yapabiliyor. Daha doğrusu siparişte bunu geçmeniz gerekiyor. Yuvarlak küre buzlar yapanlar var. Tam kare buz yapanlar var. Görsel olarak da size çok güzel bir kalite katıyor. Aynı zamanda sunumunuzu da zenginleştirip çok daha güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Bu taraflara geçtik. Biraz da restoranlardan bahsedelim. Yani daha çok buzlu içeceklere müşterinin kendi buzunu koyduğu sistemli bir restoranınız var diyelim ve masaya buz servisi yapıyorsunuz. Müşteriniz buzlarını oradan temin ediyor. Burada da iki çözüm sunabilirim. Burada hem sizin buz sarfiyatınızı azaltmak için hem de kullanıcı rahat kullanması için bir çözüm var. Burada mümkün olduğunca bardağınıza uygun büyük boyutta bir buz seçmeniz gerekiyor. Bunu söylememin iki sebebi var. Birincisi masaya gittiği zaman buz daha yavaş eriyecek. İkincisi içeceğine koyduğu zaman içecek daha da uzun sürede soğuyacağı için, daha doğrusu buz büyük olduğu için içeceği daha uzun süre soğuk tutabilecek. Burada da buz sarfiyatını önleyecek. Fakat burada dikkat etmeniz gereken taraf, bu buzu asla yaptıktan sonra alıp dondurucuya koymayın. Bu genelde birçoğunuzun karşılaştığı bir sorun. Hazır buzlarda ve bu tip dondurma işlemi yapıldığında buz öncelikle şeffaflığını yitiriyor ve bembeyaz bir hale geliyor. Bir de masada birisi onu buz kovasının içinde bir şeyle kırmaya çalışıp ayırmaya çalışıyor. Çok da hoş bir görüntü de olmuyor açıkçası. Bundan dolayı asla dondurucuya koymayıp direkt servis edin diyorum. Bunu seçebilirsiniz. Bu buzun bir avantajı bir de dezavantajı var. İçi dolu bir buz seçtiğiniz zaman masaya serviste bu buz daha fazla yüzeyel kaldığı için içeceğin içinde çok konforlu bir içecek deneyimi sunmuyor aslında. Bunun önüne geçmek için içi delik parmak buz diye tabir edilen bir buz çeşidi var. Bunu deneyebilirsiniz. Buradaki avantajı daha konforlu bir içim sunuyor karşıdaki müşteriye ama çok daha hızlı eriyor. Burada karar aslında biraz da işletmecinin burada inisiyatifine kalıyor. Buradan sonrası bir tercih. Buranın tam olarak bir doğrusu olduğunu söyleyemem açıkçası. Hatta o buzları birazdan göstereceğim. Hatta göstereyim.
İçi delik buz diye anlattığım buzları ve gurme buzu buraya size çıkardım. Diğer buzlardan da bahsettim ama şu an onları size gösteremiyorum. Onlarla ilgili makineler maalesef hazır değil. Şu buz size gurme buz diye anlattım. Dikdörtgen prizmaya benzeyen ortalama on sekiz ila yirmi gram arasında tüm makinelerin ürettiği bir buz. Neredeyse birçok makine artık böyle çalışıyor. Bu buzda oldukça uzun süreli verim alabiliyorsunuz. Yani uzun süre dayanabiliyor. Burada da yaklaşık beş dakikadır aslında duruyorlar. Bu da boyut olarak bu biraz küçük oldu gerçi buz makinesinin türü ama bu da içi delik diye anlattığım diğer buz. Daha hızlı eriyen ama blender'a daha uygun fakat içeceğe koyduğunuz zaman da biraz içine battığı için daha konforlu bir içeceği tüketme şansı tanıyan bir buz. Bu buzların dışında size anlattım. Esra'cığım buralara yerleştirecek. Dice buz yani zar buz. Bunun dışında bir de kar buzu var. Yaptığınız içeceklere göre bunları muhakkak denemek gerekiyor. Peki bir kafede biz bunu nasıl yapmalıyız? Onu da hemen anlatayım. Yaptığımız danışmanlıklarda, projelerde genelde benim önerim bir tane bu buz makinesinden almak, bir tane de zar buz dediğim yedi gramlık buz yapan makineden almak. Blender'da bir şey yapmak çok fazla değil. Tabii bu sizin yaptığınız menüye göre değişir ama kafelerde genel olarak blender'da çok fazla ürün olmuyor. Buzu çok fazla kırmak gerekmiyor. Tabii bu dediğim gibi tekrar menünüze ve tarifinize göre değişir. Buna göre doğru bir ürünü belirlemek lazım. Bunu belirledikten sonra iki tane buz makinesi alıp ki çoğu kurumsal dünyada her tarafa yayılmış kahve firmalarında da restoranlarda da bunu görürsünüz. Hatta iki, üç, bazen dört tip bile buzları olabiliyor. Her üründe farklı bir buz servisi yapılıyor. Bu en başına size bir cost olarak, bir maliyet olarak görünebilir ama dediğim gibi blender gibi ve ona benzer diğer ekipmanlarınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak ve aynı zamanda da buz makinelerinin daha az çalışmasını sağlayacak. Çünkü çok fazla bir tüketim yerine daha doğru, daha az tüketimi tercih ederek buradaki verimliliği de arttırabilirsiniz. Bunun dışında son olarak eklersem dediğim gibi küçük buza ihtiyacınız olursa belki sadece gurme buz yapan bir buz makinesi alıp buz kırıcıyı temin ettikten sonra onu da uzun süre kullanıp içeceklerinizi ona göre konfigüre edebilirsiniz. Bununla ilgili en doğru seçim yapmak için de cafemarkt nokta com'u ziyaret edebilir. Konusunda uzman arkadaşları arayıp hangi buz makinesi ihtiyacınız olduğunu oradan öğrenebilirsiniz. Bunun dışında son ekleyeceğim kilogram seçimi. Buz makinesinde kilogram seçimi çok önemli. Çünkü diğer makinelerde kafenizde, restoranınızda kullandığınız tüm teçhizatlarda ufak tefek desteklerle performansını arttırabilirsiniz. Ama buz makinesinde bu katiyen mümkün değil. Buz makinesini aldığınızda, kışın aldığınızı varsayıyorum. Size yetiyor olabilir ama yazın hem tüketim fazla olacak hem de buz makinesinin verimi sıcaklıktan dolayı düşeceği için sizin aldığınız, örnek veriyorum elli kiloluk bir buz makinesi aldınız. Asla elli kiloyu size temin edemeyecek. Bunun buz makinesinin markasıyla veya kalitesiyle hiçbir alakası yok. Daha doğrusu alakası var ama kısmen var. Randıman daha az düşüyor bazı makinelerde, bazı makinelerde daha fazla düşüyor. Bu bulunduğunuz yere göre de doğru makineyi seçmekle alakalı. Ege Akdeniz bölgesindeyseniz alacağınız makineler üç aşağı beş yukarı belli. Eğer İç Anadolu bölgesindeyseniz daha farklı buz makineye yönelip daha ucuz o makineler, daha ekonomik makineler daha doğrusu tercih edebilirsiniz. Burada da bardak ve maliyet hesabının mutlaka yapılması gerekiyor. Ve size böyle en doğru makineyi seçmek gerekiyor. Dediğim gibi benim her zaman buz makinesi alanlara önerim, ne söylerseniz biraz üstüne alın. Çünkü buz makinesi diğer ekipmanlar gibi değil. Buz makinesi yetmediğinizde siz, personeliniz veya kendiniz gidip bir yerden buz temin ettiğinizde çok mutlu olmuyor insan açıkçası. O kadar yatırım yaptıktan sonra buz makinesinin yetmesini bekliyorsunuz. Çok büyük fiyat farkları da olmuyor genelde yakın kilogram aralarında.
Bir buz makinesi seçerken mutlaka bir uzmana danışmanızda fayda var. Doğru kilogramı, doğru ürünü size seçmesine yardımcı olmasına izin vermeniz faydalı olacaktır. Bir de şu tarafa değineyim hemen. Buz makinesi aldınız, doğru buz makinesi seçtiniz, dükkanınıza koydunuz. Bunda bitiyor mu? Bitmiyor. Buz makinesini mutlaka bir arıtmaya bağlamalısınız. Arıtmaya bağlasanız da periyodik olarak radyatör temizliğini ve buz makinesinin kendi iç temizliğini muhakkak yapmanız gerekiyor. Kullanıcılar tarafında da söylemek gerekirse buzlu bir şey içtiği zaman boğazının şiştiğini, hastalandığını söylendiğini çok diyoruz ama bunun teknik olarak buzla hiçbir alakası yok. Bunun teknik olarak değil, tam olarak buzun üretildiği yerle alakası var. Buz makineleri bakteri oluşumuna çok uygun, çok elverişli bir yer. Sürekli ıslak, soğuk olduğu için ve sürekli ağzı kapanıp işte sürekli bir kürek daldırıldığı için bakteri oluşumuna çok müsait bir yer. Buna çok dikkatli olmak ve temizliğini muhakkak yapmak lazım. Arıtma sistemine bağladıktan sonra dediğim gibi arıtma bölümüne ve radyatör bölümüne temizliğini her zaman yapmanız gerekiyor. Bu hem buz makinenizin verimini arttırır hem de uzun ömürlü olmasını sağlar. Buz makineyi anlatacak şey çok ama videoya sığdıracak kadar vaktimiz yok. Buz makinesi seçimi için bu videonun altına bıraktığımız linkleri inceleyebilirsiniz. Videoda anlatacaklarım kısaca bu kadar. Daha detaylı bilgi için lütfen bizle iletişime geçin. Eğer bu makineleri görmek isterseniz de Cafemarkt'ın Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezine gelip bu ürünlerin hepsini görebilir. İsterseniz kendi blenderınızla veya bizim buradaki blenderlarımızla istediğiniz testte istediğiniz içeceği kullanıp ürünü de kullanabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Ben bu buzlarla kendime bir içecek yapmaya gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.